Merhaba arkadaşlar. Elektriksel alan çizgileri. Bunların çizimini yapacağım arkadaşlar. Burada bir tane artı yüklü bir cismin alan çizgilerine oluşması. Şöyle yapacağız. Dedik ki burada bir artı bir birimlik bir yükümüz vardır. Bir tane de burada olsun. Bir tane de burada olsun. Bir tane de burada olsun. Artı bir birim yükün elektriksel alan değerini hesaplarken biz ona doğru bir tane kuvvet şöyle E alanını çiziyorduk arkadaşlar. Burada oluşan elektriksel alanın yönü bu tarafadır. Dolayısıyla elektriksel alan çizgilerini çizerken şöyle dışarıya doğru, şöyle dışarıya doğru artıdan çıkarak yukarı doğru çıkar dedik. Ve bunlar her zaman için noktadan çıkarken dik olarak çıkarlar. Birbirlerini hiçbir zaman da kesmezler dedik. Eğer bu bir eksi yük ise yine aynı şekilde artı bir birim yük vardır. Dolayısıyla bu sefer de elektriksel alanın yönü bu tarafa doğru olur demiştik. Dolayısıyla yine aynı şekilde her tarafa artı bir birim çizmeye gerek duymuyorum. Şöyle sadece yönü farklı arkadaşlar. Artı yüklen eksi yükün tek bir şey var. Yönleri farklıdır diyoruz. Yine aynı şekilde 90 derecelik açı yapacak şekilde yayılırlar. Burada iki tane değerden bahsediyoruz arkadaşlar. Yine bir artı yük vardır, bir de eksi yük vardır. Dedik ki artı yükten çıkar, eksi yüke girer demiştik. Ve bunlar hiçbir zaman birbirlerini kesmezler demiştik. Burada ben bir şey çizmeye çalıştım. Buradaki elektriksel alanın teğet olduğunu göstermek için. Şuradaki noktada yapayım. Şuradan bir eğer çizmek istersek şöyle şuradan bir tane elektriksel alanın değeri E vardır. Sonra şöyle çizersek şuradan da yine aynı şekilde bir E daha vardır. Şunu bileşkesini almak istersek ne yaparız? Şu ikisinin arasında bir değerde E toplam olur. Gördüğünüz gibi buradaki her noktada teğet olarak almış oluruz. Şuradaki değerini alırsak teğettir. Şuradaki teğettir. Şuradaki teğettir falan. Evet arkadaşlar, yine burada bir tane daha D dediğimiz A, B, C, D diye gidiyoruz. Burada dedik ki kuvvet çizgileri çıkar. Şuradan diğer taraftan da girer veya ikisi de artı olduğu için ikisinden de çıkar. Arkadaşlar şöyle şurada küçük bir nokta çizmek istiyorum. Şurada bir artı Q yükü varsa, şurada bir artı Q yükü varsa ve bu yükler birbirine eşit değil ise, diyelim ki bu 2Q olsun, bu Q kadar olsun. Bu şöyle Şöyle şu noktada bileşke sıfır olacak şekilde olacaktır. Şimdi şuna baktığımız zaman eğer bunlar birbirine eşit olmuş olsaydı arkadaşlar şöyle şuradan şöyle çıkar, şöyle çıkar ve şu şekilde tam şu noktada elektriksel alan eşittir sıfır derdik. Çünkü çıkan kuvvet çizgileri birbirine eşit ve bu noktada olur. Elektriksel alan sıfır olur deriz. Ancak burada Q1 büyük Q2 olsun demişiz. Eğer Q1 Q2'den büyük ise o zaman Q1'in yük fazla olduğu için elektriksel alan Q2'ye yakın bir yerde sıfır olacak şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle çizersek, şöyle bir değer çizersek şurada aşağı yukarı şuraya doğru burada bir değer E eşittir 0 olur diyoruz. Çünkü buradaki yük miktarı daha fazladır. Yine E eşittir. Buradan E eşittir Q, K var tabii ki. D kare dersek buradan eğer yükü fazlaysa D'yi artırmalıyız ki yükü fazlaysa D'yi artırmalıyız ki bu noktada elektriksel alan değerinin 0 yapabilelim diyoruz. Şimdi burada yine bir tane daha, eğer burada yükler birbirine eşit ise demişiz. Yükler birbirine eşit ise aynen şöyle ve şöyle çizemedim. Biraz düzgün. Şöyle çizersem, şöyle çizersem gördüğünüz gibi şu noktada elektriksel alan tam sıfır olacak şekilde ikisinin tam ortasında bir değer elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bunu kaldırırsam yine devam edersem burada bir tane artı yük vardır arkadaşlar. Bir de levha şeklinde olan eksi yüklü bir cisim vardır. Artı yükten kuvvet çizgileri çıkar. Şöyle farklı bir kalem alayım. Gördüğünüz gibi eksi yüke girer. Yine aynı şekilde şuraya gelir. Şuraya gelir. Şöyle. Şöyle uzatabiliriz. Bu da gördüğünüz gibi basit bir çizim yapmış olduk. Eğer ki ikisi de levha şeklinde ise arkadaşlar hemen şuradan gördüğünüz gibi artıdan çıkar, eksiye girer, artıdan çıkar, düzgün bir şekilde elektriksel alan oluşur. Şurada da yine yukarı doğru şöyle alırsak şöyle düzgün bir elektriksel alan elde etmiş oluruz. Şimdi burada ben bir not yazmışım arkadaşlar.
Şuradaki de dışarıya doğru elektriksel alanın değerinin azaldığını, uzaklık arttıkça azaldığını göstermek için bir not yapmıştım arkadaşlar. Şunu demek istemişim ben burada. Şuradan gördüğünüz gibi dışarıya doğru elektriksel alan kuvvet çizgilerini artırmışım. Şu bölgeye baktığım zaman, elektriksel alan değerine baktığım zaman, şuradaki değerlere baktığım zaman gittikçe azalıyor. Burada sayarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane. 6E dedim buna. Şuraya baktığım zaman 1, 2, 3, bu geçmemiş. 3E kadar dedim. Şunu saydığım zaman rastgele sayıyorum arkadaşlar. Burada baktığım zaman ise E. Aslında bir nevi akı da diyebiliriz. Yani birim yüzeyden geçen elektriksel alan çizgi sayısı diyebiliriz arkadaşlar. Uzaklık arttıkça gördüğünüz gibi elektriksel alan değeri de azalır. Zaten bildiğimiz bir tane bağıntımız yok muydu bizim? Ne diyorduk? E eşittir KQ bölü D kare diyorduk. Gittikçe azalacaktır. Onu göstermek istedim. Şimdi eğer ben şuradaki düzgün bir tane iki levha arasındaki elektriksel alana baktığım zaman arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde olduğu için X noktasındaki elektriksel alan ile Y noktasında veya Z noktasındaki elektriksel alan her yerde aynı büyüklüktedir deriz arkadaşlar. Bu da eğer düzgün elektriksel alan ise ve büyüklük olarak da E eşittir elektriksel alan herhangi bir noktada EX eşittir, EY eşittir vesaire gibi eşittir. Buradaki potansiyel değer iki levha arasındaki potansiyel bölü iki levha arasındaki uzaklık kadardır. Bakın arkadaşlar, burada bir tane durum değişti. Daha önce bir noktanın elektriksel alanından bahsederken E eşittir K çarpı Q bölü D kare demiştik. Ancak ve bu gittikçe de azalır artar demiştik. Şuradaki değere bakarsak buradan gittikçe 6E'den 3E'ye 2E'ye doğru azaldığını söylemiştik. Ama eğer iki levha arasındaki elektriksel alandan bahsediyorsak arkadaşlar, dedik ki buradaki noktada burada, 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 burada veyahut da herhangi bir noktadaki elektriksel iki levha arasındaki herhangi bir noktadaki elektriksel alan birbirine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Burada o da değer olarak da eşittir. E eşittir İki levha arasındaki potansiyel fark bölü levhalar arasındaki uzaklığa oranıdır. Bu da eşit ve bu büyüklüktedir diyoruz. Evet arkadaşlar.
Bir tane soru da çözebiliriz. Şuradan paralel levhalardan bahsetmişiz arkadaşlar. Bu paralel levhalardan bahsettikten sonra soruyu çözelim diyorum. Paralel levhalardan bahsederken arkadaşlar diyor ki iki levha arasına biz potansiyel fark bağlarsak levhaları yüklemiş oluruz. Gördüğünüz gibi buradan potansiyel farkı bağladığımız zaman artı kutup buradaki levhayı artı yüklerle, eksi kutup da buradaki levhayı eksi kutupla eksi yüklem yüklemiştir. Ve şuradan aralarındaki uzaklık da D kadardır. Ve demiştik ki elektriksel alan E kadar ve sabittir demiştik. Şimdi şuraya baktığımız zaman F eşittir, kuvvet eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Bu biz biliyoruz zaten bunu. Şimdi buna baktığımız zaman şurada gördüğünüz gibi buradan şöyle bir ayırırsak şu KQ bölü D kare E'ye eşit değil miydi arkadaşlar? Yerine yazarsak E yazarsak bir de Q'muz kaldı. O zaman F denilen değer eşittir Q çarpı E kadar dedik. Şimdi elektriksel alan sabit. İki levha arasındaki elektriksel alan her yerde aynıdır dedik. Yük de sabit, Q yükü de sabit. O zaman da kuvvet de sabittir deriz arkadaşlar. Eğer bunu biraz daha açarsak şuradan F eşittir Q çarpı E'nin yerine ne yazıyorduk? V bölü D yazabilirdik. Bu da yine aynı şekilde bir bağıntı kullanabiliriz diyoruz. Şimdi bir tane soru var. Bununla pekiştirirsek şöyle farklı bir kalem alayım. Şuradan diyor ki gördüğünüz gibi şekil 1, soru 1'de şekil 1 ve şekil 2'de 2 volt ve 5 volt veya 2V veya 5V'lik potansiyeller ile yüklendirilmiştir ve aralarındaki uzaklık 3D ve 4D kadardır. Buna göre EA ve EB noktalarındaki elektriksel alan değerlerini oranlayınız. Arkadaşlar biz şöyle bir şey söyledik. Levhalar arasındaki elektriksel alan her noktada aynıdır dedik ama her levhanın elektriksel alanı aynıdır anlamına gelmez. Onun için şuradaki değeri ben alırsam buna EA diyelim eşittir V bölü D değil miydi? Devam edersem 2V bölü 3D derim. Sonra diğerine bakarsak şunun için yazarsam arkadaşlar bu da EB değil miydi? Eşittir. O da 5V bölü 1, 2, 3, 4D kadardır. Ve bunların oranlarını istiyordu arkadaşlar. EA bölü EB eşittir 2V bölü 3D ters çevirdim 4D bölü 5V. Şunlara bakarsam sadeleştirme var mı? Yok. Maalesef yok. O zaman 8 bölü 15 V L'ler gider, D'ler gider, gider. Oran 8 bölü 15 değerini bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. Şunu kaldırdım. Sonra buradan birkaç tane özelliğimiz var. Bunları da okuyalım. Diyor ki 1. Elektrik vektörü E elektriksel alan çizgisine her zaman teğettir. Vektör elektriksel alan çizgisine her zaman teğettir. Alan çizgisine dik birim yüzeyden geçen çizgi sayısı o bölgedeki elektriksel alanın büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Yani diyor ki bir yükten çıkan elektriksel alan çizgi sayısı yükün büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Çizgi sayısı fazla ise burada yükümüz daha fazladır diyebiliriz. Sonra diyor ki yine üçüncü bir madde, evrende artı ve eksi yük sayısı birbirine eşittir. Artı ve eksi yük sayısı birbirine eşittir. Alan çizgilerinin başlangıç noktaları artı yük, bitiş noktaları ise eksi yüktür diyoruz. Yani artı da başlar, eksi de biter diğer bir deyişle. Alan çizgileri birbirlerini kesmezler. Her zaman için birbirlerine teğettirler diyoruz. Yine alan çizgileri başladıkları veya bittikleri yüzeylere diktirler. Dediğimiz gibi dedik ki alan çizgileri her zaman küreyle dik olarak keserler demiştik. Şimdi altıncı bir maddeye baktığımız zaman arkadaşlar burada diyor ki bir tane yük var, küre var, kürenin üzerinde yük var. Bu yüklere baktığımız zaman diyor yükler kürenin dış tarafında toplandığı için yükün olmadığı yerde elektriksel alanın da olmadığını söylüyor. Dolayısıyla diyor kürenin iç kısmında yük yok, Q eşittir 0. Dolayısıyla elektriksel alan da eşittir 0'dır. Burası 0, 0, 0, 0, her tarafta elektriksel alan 0'dır diyoruz. Elektriksel alan değeri burada başlar diyoruz. O da işte E eşittir K Q bölü D kare diyoruz veya R kare. Buradan yine aynı şekilde bir tane daha başlığımız var. 7. başlık olarak almışız ve diyoruz ki yüzeye giren alan çizgi sayısı ile çıkan çizgi sayısı birbirine eşit olduğu için yüzey üzerinde yük yoktur. Yani yük sıfırdır diyoruz. Buradaki bir işlem söylenmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bir tane daha sorumuz var. Ancak zamanımız yetecek mi? Bakalım zamanımız yettiği kadar çözeceğiz bunu da. Diyor ki paralel levhalar arasında M kütleli bir cisim dengede ise Q yükünü veren bağıntı nasıldır diyor. Burada diyor ki vektörleri göster. Şunun diyor aşağı doğru bir tane MG'si vardır. Şunun diyor artı olduğu için artı Q2 olduğu için bu tarafa doğru bir tane elektriksel kuvvet uygulanmıştır bu tarafa doğru. Ve diyor bunları yaz diyor. Şimdi ben buna bakarsam şunun şöyle aşağı doğru getirirsem şöyle şurası MG'dir arkadaşlar. Şöyle kuvveti bu tarafa doğru çıkartırsam F eşittir Q çarpı E'dir arkadaşlar. Şöyle aldığım zaman şunu şöyle uzatabiliriz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şuradaki değere 37 derece olduğunu görebiliyoruz. Şimdi karşının komşuya oranı sinüs ve nasıl yapabiliriz? Şey olarak yazalım. Bağıntı olarak direkt şöyle karşının komşuya oranı diyelim. Q yükünü veren bağıntıyı istiyor bizden. Şurası da hipotenüstür arkadaşlar. T değeridir. Ondan sonra karşının komşuya oranı tanjant değeridir. O da kaçtır? Karşımız şurası kaçtır arkadaşlar? 3K'dır. Şurası kaçtır? 4K'dır. Dolayısıyla karşının komşuya oranı 3K bölü 4K yazarsak karşı F